Yasuo oynamamanız gereken, bilim adamlarının çözemediği 5 yararlı bilgi.
Day and night, I got nothing but you on my mind.
Söylenecek onlarca şey olsa da bu söylediklerim umarım faydalı olur. Sizin de Yasuo oynarken yaşadığınız bunaltıcı anlar varsa yorumlarda buluşalım. 1. Jungle'ınız lane pushladığınız gerekçesiyle size asla gank atmayacak. Bu tip durumlarda ne yapılır henüz bir çözüm bulamadım. Ama galiba o yokmuş gibi oynamaya devam etmelisiniz. 2. Rakip jungle'ın dakika 7'de 5 kez gank attığını söyleyip asla yardım istemeyin. Klasik Yasuo player diyerek siz lane'de yokken farming için lane'e gelip üstüne bir de rakibinize kill verdikten hemen sonra Yasuo report şeklinde chat yapıp takımdaki diğer oyuncuları da size karşı kışkırtacaklarından her oyun yalnız oynamanız gerektiğini bilin. Bunun çözümü birinci maddeyle aynı. 3. Skorunuz iyi veya kötü ne olursa olsun onların gözünde low ya da bad player olarak kalacaksınız. Bu yüzden oyun içerisinde gerçekleşen hiçbir şeyi kafanıza takmayın. 4. Dakika 10'da 4-0 olduğunuzu kimse görmeyecek. Ve karşınızdaki şampiyon roam atıp skorunu 10'a 4'e getirdiğinde o aslında 0-4'tü diyerek zaman kaybetmeyin. Bunun yerine işleri düzeltmeye çalışın. Biliyorum, siz 4-0 iken roam attığınızda karşınızda 5 rakip bulacaksınız ve kill verdikten sonra takımınızdaki herkes bulunduğunuz lane'in diff olduğunu söyleyecek. Mid diff, top diff gibi. Bu konu bilim adamları tarafından bile çözülemedi. 5. Yüksek elo olana kadar Yasuo'yu yalnızca normal oyunlarda hevesinizi almak için oynayın. Veya bir arkadaşınızla mid jungle, solo jungle şeklinde pire olarak girin.
Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Şıgımın paramıga kaçı.